Vuz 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 TV, hopla zıpla eğlen şimdi. Renk renk dünya bizimle güzel. Şarkı söyle, dans et hep birlikte. Baba Rob. Vuz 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 hayallerde, koş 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 düş peşinde. Gülüp oynarız biz bir ekibiz. Vuz vuzla hayat ne eğlenceli. Bulutlarda salıncaklar, gökyüzünde balonlar dans ediyor, kelebekler dönüyor, renkli dünyalar.
Bir yanda neşeli kuşlar, bir yanda oyunlar var. Vuz Vuz TV açıldı mı kalplerde şarkılar var.
Ritme katıl.
Bugün nereye geldik biz? Buraya. Neresi o? Babası söylesin.
Uçhisar Kalesi'ndeyiz. Evet.
Baba bizi buralara getir.
Bugün haydi devam edelim. Güneş batmadan bugün birazcık geç kaldık. Annesi biraz bizi oyaladı.
Yetişeceğiz, oraya çıkacağız. Babası biz şimdi oraya mı çıkacağız?
Oraya çıkacağız. En tepesine kadar. En tepede bayraklı bir alan var. O tepeye kadar gideceğiz. Yavuz Asım, yorumlarınızı bekliyoruz sizin.
Harika. Yavuz Asım neresi bu?
Aa, şu aşağıdaki top alana gidelim mi ya?
Gidelim.
Orada çay içebiliyorsak içelim.
Çay içeriz, çok iyi olur.
Yavuz Asım, sen oraya kadar çıkabilecek misin peki ya? Kesin var ya, Yavuz Asım çıkamayacak, bana taşıtacaksın. Omzunu al babası. Kucağına al babası.
Baban önceden burada yaşıyordu. Evcilleştirdik, ev aldık.
Aynen. Ben böyle dağlarda yaşardım. Bilet değildir, not a ticket.
Ne şey?
Müze kart geçerli değildir.
Ne oluyor?
Tamam, şey yanında mı?
Ne?
Evet, bilet paralarını annemize ödettik. <laughs> Bugün annemizdeniz.
Ne varmış burada?
Oğlum, burası eskiden benim küvetimdi annesi. Sen beni almadan önce burada banyo yapıyordum.
Gel buradan gidelim. Evet. Gel. Heh. Gel.
Evet, oda gibi yapmışlar. Gördün mü? Ev gibi yapmışlar. Şimdi biz kalenin yukarısına çıkıyoruz. Bu küp anneciğim. Bunun içinde baban önceden su alıp içiyordu.
Evet, ben aynen sularımı burada depoladım. Bu benim damacanam yani.
Damacanası.
Aha, düşüyordum.
Ama <laughs> dikkat et. Aa, yine tekerlekler çıktı karşımıza.
Demek
Babanın yemek yediği kap oğlum.
Nevşehir'in sembollerini.
Şurada baban yemeklerini yiyordu.
Her şeyi de babasına aynen ben onu da saman yiyordum. O kadar da değildim. Elittim gayet de ben.
Gel.
Pirzolalar, danalar, mamutlar.
Annem o neymiş? Aa, o herhalde böyle bir şey mi acaba? Böyle...
Bu el arabası. <laughs> Bilmiyorum yani.
Hadi gel yukarı gidelim ya.
O diğeri de çay kaşığına benziyor.
Ben yukarıyı çok merak ettim.
Devasa.
Evet. Aslında bu da yeraltı şehri gibi ha, ama yukarı çıkıyor kale.
Evet, şey olarak buranın konsepti bence oradan güzel.
Evet. Evet. Baksana yaşanmış şeyler herhalde. Kalenin içinde yaşayan insanlar. Malzemeleri mi artık? Yavuz gördün mü? Burası belki banyodur Doğukan.
Yöresel mantı.
Bak banyo için işleri falan da var.
Şurası mı?
Bence banyo için on numara bir yer burası.
Olabilir yani.
Gel Yavuz.
Ama burasında bir kırmızı var.
Gel. Bak evet şuradan daha büyük yer.
Daha çok yolumuz var. Hadi merdivene, hadi merdivene, hadi.
Hızlıca gitmemiz lazım. Gel.
Hadi.
Koş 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 koş.
Hadi biz çok önce üzüleceğiz.
Evet.
Üzüleceğiz.
Evet, gezeceğiz öyle. Bakalım. Ses geliyor. Burası kalenin herhalde bir katı. Doğukan. He, buradan direkt üstüne mi çıkıyorsun?
Aynen öyle.
O zaman şuradan çıkıyoruz. Gel. Koş.
Burada da mı yaşamışlar ya? Buranın tarihçesini keşke araştırsaydık.
Aynen öyle. Hiç bakmadım. Aslında senin bilmen lazım. Daha önce gelmişsin sen.
<laughs> Evet, burası da antik kafe restoran.
Aa, açık alandan artık gidiyoruz.
Evet. Böyle mesela bir Kapadokya manzarasında.
Sanki gördüm. Doğukan, manzaran da iyiymiş yani.
Evet. Yavuz Asım gel bir bakalım.
Gel. Dikkat et anneciğim, oraya yaklaşmak yok. Yanımdan uzaklaşma. Yanımdan uzaklaşma. Bak babam burada çıkıyormuş, manzarayı izliyormuş. Keyfi keyifmiş yani.
Aynen oğlum.
Gördün mü? <laughs>
Şurada çay içerdim. Daha o zamanlar demir yoktu, medeni değildik bu kadar.
Yalnız gayet güzel bir yer ya. Bu da kayalık herhalde Doğukan.
Evet. Kapadokya. Hadi yukarı, daha çok yolumuz var. Hadi yukarı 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 yukarı.
Hadi gece olmadan. Güneş batarsa kaybedeceğiz.
Evet. Burası bir herhalde.
Evet. Boş depo. Siz nasıl şey yapıyorsunuz bu kadar ben? Nefesim gitti artık.
Yetişmem lazım.
Ana oraya yetişiyor.
Evet anneciğim. Dikkat etmem lazım. Babası Yavuz Asım'a yetişmem lazım. Senin
Sen devam et.
babaya
Heh.
Evet. Daha da yükseğe çıktık. Yükseklik korkun var mı senin?
Evet. Gitgide yükseliyoruz. Şöyle. Bu kadar yer çıktık.
Ben yüksekten korkuyorum biraz.
Ben de yükseğe çıkmaktan korkuyorum. Ölüyorum şu an.
Anne bak. Ne? Anne seyahat tarih yapıyor.
Aynen oğlum, buraya tuvalet yapıyorlar. Yavuz Asım'ın banyo olarak gördüğü, tuvalet olarak gördüğü yer. Oğlum bu ne enerji?
Şimdi sen buralarda düşerken şimdi sen bile yoruluyorsun.
Evet. Güneş batmadan bayrağımıza ulaştık. Yavuz Asım aldı başını gidiyor.
Dikkat et anneciğim. Anne ben kazandım.
Ben kazandım. Birlikte kazandık değil mi?
Hoş manzarayı izlemeye geldik buraya.
Bak daha yüksek oldu.
Evet. Çok yüksekte.
Şu ileri doğru gidelim.
Ama çok dikkatli.
Bayağı iyi.
Burada neler varmış?
Gel.
Biraz oturalım. Anneciğim oraya dikkat eder misin tatlım? Biraz oturalım.
Yavuz'u tutarak dikkat et.
Evet. Şuraya içine girebilirsin bence. İnsanlar düşmesin diye. Sanki değil mi?
Şöyle bir yere geldik.
Manzara ama efsane.
Ya baba ya, bunun için mi getirdin ki?
Yavuz beğendin mi burayı? Hoşuna gitti mi?
Nerede Yavuz?
Yavuz Asım sakın.
Baba herkes alacak sonunda.
Çok uzaklaşmıyorsun anneciğim. Gel.
Evet,
Ne tarafta dursak?
Oturalım biraz dinlenelim bence. He?
yapıştıracağım.
Ne tarafta dursak?
Biz işime katılacağız.
Nerede duralım?
Ben artık
Bu taraf daha güzel duruyor manzarada. Yavuz Asım.
Çok uzaklaşmak yok, yanıma gel. Hayır, oraya gitmek yok. Hayır, gel.
Annesi bir Yavuz Asım'ı uç kısma getir şöyle. Birlikte geçin.
Şuraya mı?
Aynen.
Dur anne.
Birlikte.
Gel. Şimdi yanıma gelebilirsin.
Koş annen yanına bir. En uç kısma git bakalım.
Dikkat.
Dikkat dikkat. Arada kenarda bir araba.
Evet.
Gördün mü?
Hı hı.
Pencere yapmışlar.
Pencere evler varmış orada. Gördün mü anneciğim? Ya çok farklı evler var.
Aa, suda ev var.
Aa, babası gördün mü? Bir sürü ev gördü yavrum.
Evet.
Harika.
Kenarda suda ev yapmışlar.
Şimdi Yavuz Asım, biz neredeyiz oğlum biliyor musun? Annesi söyle bakayım.
Uçhisar Kalesi'ndeyiz.
Hı hı.
Ne adı?
Onun adı Türk bayrağı.
Evet. Türk bayrağı ama Uçhisar.
<laughs> Evet, Türk bayrağını görüyor Yavuz Asım.
O süper.
Bayrağımızı görüyor Yavuz Asım. En çok odaklandığı şey orası oldu.
Evet. Yarış yaptık, kazandı Yavuz. O tarafa mı geçelim?
Evet.
Ben kazandım.
O tarafa doğru bakalım bir.
Gel. Gel.
Babaya ben kazandım.
Çık bakalım.
Hayır, ben
Tamam hadi atla. Dikkatli atla, yavaş.
Gel.
Hadi Yavuz Asım yeter.
Beni de çekti içeri.
<laughs>
Gel. Gel oraya da bakalım mı?
Hadi gel Yavuz Asım.
Ben sana yardım edeyim. Gel. Düşme. Dikkat et. Gel şöyle gideceğiz. Gel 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 gel.
Daha aşağıda bak gidilecek yerler var.
Heh, oo, Allah Allah.
Hadi siz önden geçin.
Çok değişik. Yavuz Asım, elimi bırakırsan kayabilirsin bak. Burası çok tehlikeli bir yer. Dikkatli bir şekilde inmemiz lazım.
Ya.
Ben aşağı ineyim, seni alayım hatta kucağıma.
Ya.
Aa, babası nereden ineceğiz buraya? Şu taraftan çıkış var.
İnsanlar medenice iniyor, bizim gibi böyle yolları kısaltmıyor. Oradan gidelim hadi.
Hadi gel. Tamam, biz de inemedik. Biz de medeniyiz.
Anne bak burada çıkacağım. Anne beni kurtar.
Evet.
Kurtarayım seni.
Hadi aşağıya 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 kim önce giderse.
Şuradan da nasıl bir manzara varmış diyecektim de.
<clears throat> Bakayım mı? Ben boyum yetmiyor ama kameranın boyundan.
Şuraya çıkabilirsin.
Kamerayla görebiliyorum şu an.
Harika ya Doğukan,
Evet.
Anne bana bakayım mı?
manzara müthiş. Aşkım dikkatli bir şekilde.
Bu manzara çok güzel.
Güzel mi manzara?
Hı?
Şu an
Ama burası
Beğendin mi?
bendeki manzara da çok güzel.
köprü değil. Değil mi? Düşebilir.
Evet, düşebiliriz. Çok yüksek. Dikkatli bir şekilde aşağı kısmı da inceleyelim.
Evet.
Hadi. Hadi teşekkür ederim.
Çok tehlikeli.
Aa, aynen.
Evet.
Şöyle tehlikeli bir çukurumuz var.
Ne ki bu şey?
Bilmem.
Şeyleri mi?
Ya bence şey olabiliyor bunlar. Kar eritme kuyuları olurdu ya. Kar yağar, su dolar.
Olabilir belki de kale ya.
O da arıyorum.
Anneciğim ama bak buralarda sürekli görüyor musun? Sürekli kuyular var.
Aa, buradan bak daha güzel manzaralar varmış.
Evet. Harika ya.
Ana suda kayalım.
Şöyle kameraya yaklaştıracağım artık.
Aslında bir iki tane şey resim çekebiliriz.
Ana su içine ev yaptım.
Evet. Evet kuşum.
Evet.
Anne.
Uçhisar Kalesi'nden manzaramız bu şekilde.
Anne ne bak? Ne gördüm?
Çok güzel.
Manzarayı beğendim.
Evet. Sen beğendin mi manzarayı?
Sen beğendin mi?
Ben beğendim, sen beğendin.
Baba sen beğendin mi manzarayı?
Ben de beğendim Yavuz Asım.
Evet, dikkat.
Gece bak böyle güzel bir ışıklandırmalar falan başladı.
Ay harika.
Aynen. Bak şu şeylerin dibinde. Peri bacalarının dibinde.
Sakın.
Şöyle Uçhisar merkezi de gösterelim. Çok güzel bir yer.
Evet.
Uçhisar Kalesi gezimizin sonuna geldik.
Evet. Çok büyük bir kaleymiş. Yavuz Asım babanın yaşadığı bir kaleye geldik.
Burası çukur.
<laughs>
Evet, Yavuz Asım'ı babanın yaşadığı kale olarak inandırdığı yere geldik. Babası böyle bir yerde yaşamış. İşte evlendikten sonra daha böyle medenileşmiş falan filan diye anlatıyor. Bugünlük Uçhisar Kalesi'ni gezdik.
Ama güzeldi burası.
Kapadokya'nın geri kalan birçok yerine daha gideceğiz. Avanos olsun, Ürgüp olsun, Göreme olsun. Takipte kalmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Gezimiz bitti. Kanalı anarı ana kuzey takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Öpeyim mi?
Hı hı. <laughs>
Sizi seviyorum. Bye bye. Hoşçakalın.
Yavuz Asım kaleyi düzenliyor.
Yavuz Asım, kaleyi yapmışlar bir kere. Sen bir daha yapmana gerek yok.
Kaleyi o yaptı. Bazı imarlarını sen de yapmak istiyorsun. Aferin oğlum.
Mühendis falan mı olacaksın sen? <laughs> İnşallah düşündüğüm diğer şey değilsindir oğlum.
Niye?
<laughs> Amele.
<laughs> Olsun.
Bir şey gördüm bak.
Ekmeğini helal kazansın.
Anne şurada şeyi gördüm.
Ya orası öyle tabii ki.
Anne açayım mı?
Evet. Bak anneciğim belki de burası büyük bir oyuktur. Hadi gel çok fazla oyun.
Hadi hadi üşüdük oğlum. Kulakların üşümedi mi senin?
Hadi Yavuz Asım.
Aa, Doğukan bak buralar da çok tatlıymış ha.
Gidelim mi oraya, gidelim biliyorsun?
Oraya gidelim, aynen öyle.
Hadi gel.
Geç. Geç geç geç. Sizinle şey yarışı yapalım bence. Kim önce merdiven çıkacak yarışı yapalım.
Gel. Baba sen ayaktan tutar mısın?
Aşkım ben çıkamıyorum. Dikkat et orada.
Yavuz Asım anne nerede?
Burada mı?
Bilmiyorum ki, bir bak bakalım. Allah Allah.
Buraya gelmesin ama çok büyük.
Oğlum oradan değil, diğer taraftan. Oradan sen düşersin.
Yavuz bak ben neredeyim?
Bir bak bakayım anne burada mı?
Neredeyim ben?
Yok.
Buradayım.
Ama anne burada yok.
Neredeyim? Buradayım.
Buradayım.
Nereye?
Gelin bakalım burada neler var.
He?
Hadi.
Burada bir yer var.
Ne varmış? Allah Allah, gel bakalım bir gir. Gir bir bakalım, gel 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 gel. Koş.
Anne.
Dikkat.
Anne şu mağarada ne var?
Allah. Aa bir bakalım mı?
Kalkın bir bakalım.
İlginç. Ay sessiz olmak çok girmeseydim. Korkuyorum ben.
Tam niye korkuyorsun ya? Ben de şey yapıyorum, durdurdun. Bir bakalım ne var? Geldik gezeceğiz.
Evet. Karanlık.
Evet, burada hiçbir şey yok. Çok karanlık.
Taş başı olmuş.
Canavar diyor.
Biz sizinle nasıl bir yerleri gezeceğiz? Oradan kork, buradan kork.
Anne onun içinde canavar var.
Biz sizinle nasıl gezeceğiz?
Ama biz çok korkuyoruz.
Yukarıda neler var? Ben yukarıyı görmedim.
Yukarıya çıkabilirsin.
Annesi sen yanında çık ki.
Tamam. Hadi gel.
Ben de sizi takip edeyim.
Ben seni korurum.
Korur musun aşkım?
Beni mi korursun, anneyi mi?
Koş koş koş.
Anne.
Heh, sen anneyi koru.
Burada da böyle gizli bir hazine yeri.
Ben sizi korurum. Aa, orada acaba ne var?
Ne var?
Şuranın içinde ne var acaba? Ayin falan mı yapıyorlar?
Bilmiyorum ki, kilise mi acaba?
Bilmem.
Olabilir belki.
Şöyle tepe bir yerin altında. Bir gidin bakalım oraya doğru. Kapıya doğru gidelim bir.
Ben gidiyorum o zaman ilk.
Tamam, şurada delik var. Gel.
Bakalım neymiş burası ki?
Arkandan geliyor bak nasıl cesaret.
Normal düz bir kapı.
Kapı açılıyor mu acaba? <laughs> Tıklatalım mı kapıyı?
Nasıl bir yer oğlum? Girelim mi sence içeri? Girmeyelim mi?
Çok farklı bir yapı.
Neden girmeyelim?
Çünkü orası çok korkunç.
Ama içeride en fazla ne olabilir mi? Bence içeride at bağlamışlardır. Dıgıdık vardır.
Belki başkasının evidir. Rahatsız etmeyelim değil mi anneciğim? Tamam. <laughs> Biz gidelim, biz gidelim Doğukan.
Hadi o zaman. Birazcık da Uçhisar'ın gece manzaralarına dalalım inip.
Ama burası çok korkunç.
Evet aşkım.
Orası korkunç, orası korkunç. Nerede gezeceğiz biz?
Gel, dikkat et. Dikkat, dikkat. Anneciğim, anneciğim.
Bak şurada çok tehlikeli bir delik yapmışlar.
Evet.
Şöyle.
Anneciğim dikkat et. Ay düşüyor. Gel tatlım. Gel bana. Gel elimden tut, birlikte gidelim, olur mu?
Tamam.
Heh, tamam.
Tuttum. Getireceğim.
Bence buradan sular gidiyordu biliyor musun? Baksana. Aşkım yavaş yavaş. Yavaş.
Sen böyle şeyden yer misin?
Evet gidelim. Aha geldiğimiz yere geldik Doğukan. Ay, çıktığımız yere geldik. Harika.
Anne
Tamam, daha da gidelim. Daha da çıkışa gidelim.
Nereye?
sana.
Hadi çıkacağız.
Daha da çıkışa. Daha da çıkartın bizi.
Yoruldum. Gerçekten.
Montumu arabada unuttum.
Üşüyor mu?
Üşüdüm.
Bu da sana değil.
Evet.
Belki burayı gerçekten değil. Anne, burası da nereden geldik?
Buraya nereden geldik? Çıkışa gidiyoruz anneciğim, çıkış.
Annesi bize yolu gösterecek.
Bekle.
Ben yolu aklımda tutmadım.
Tamam gel.
Anne sana böyle göstereyim mi?
Evet, göster bak.
Burada ateş yanıyor gibi oluyor Serap ya.
Evet. Çünkü ışıklar böyle.
Demek ki eskiden burası ateşlerle şey yapıyorlardı böyle.
Evet. Bir de beton olsun ki yanmasın diye muhtemelen.
Hı hı.
Anne bak.
Geldik. Harika.
Evet, yine geldik çıktığımız yer, tekerlekler falan. Evet, artık gezimizi tam olarak bitiriyoruz.
Bitiş. Yavuz dikkat et. Yavuz alsın. Evet. Artık bitiyor. Finish it.
Yok çok.
Vay be, güneş batmadan önce acaba kaleye çıkabilir miyiz dedim.
Evet.
Şu an güneş daha batmamış, bir aydınlık var yani. Oğlum hayır.
Bunlar ne?
Bizi tarihe <laughs> aynen toplar ama olsun, yine de kırılır bizi. Tarihi eser şeyine düşürme oğlum. Zararcısına.
Gel oğlum gel. Bak bunlar da sapanlar. Gel.
Yavuz Asım, şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim istersin?
Nereye gidelim? Şurada oturalım, biraz manzara seyredelim. Ne dersin?
Olur. Şöyle uçhisarı şu geriden bir tane alacağım.
Anne sen mısır istedin ben. Anne ben mısır istiyorum.
Mısır diyor.
Gel Yavuz bir.
Gel babanın yanına gidelim.
Mısır ya.
Tamam bir kaleye çekeceğiz.
Alacağız aşkım.
Evet.
Mısır.
Efsane kalenin.
Hadi poz.
Yavuz Asım, annen yanına geç bakalım.
Hadi gel artık bir şey yapalım.
Evet.
Bay bay yap babaya.
Bye bye.
Babaya bak.
Bye bye.
Yorulan bir Yavuz.
Yorulan bir anne.
Yorgun bir anne.
Güzel bir kale.
Evet.
Evet. Bu da yorulan bir baba.
Asım'ın ısrarlarıyla gördüğü kaleye böyle hadi buraya da çıkalım demesiyle geldik.
Aynen, arabada yolda gidiyoruz. Hadi şu kaleye de çıkalım. Biz de dedik neden çıkmayalım. Tamam.
Yavuz Asım, beğendin mi getirdiğin kaleyi? Güzel değil mi burası?
Yavuz Asım, minik arkadaşlarına tavsiye eder misin burayı?
Benlik arkadaşlar buraya gelin, tamam mı? Burası çok güzel. Sizin de kesmeni istiyorum. Ama ön anamızı kanalına anladı anam. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye.
Öpücük at arkadaşlara bir de.
Sizi çok seviyorum.
Aferin oğluma benim.
Sizi buradan korurum.
Dur anneciğim, yola çıkıyoruz.